Merhaba arkadaşlar, bugün Tom iki oynuyoruz. Ee, bu uyumamış. Arkadaşlar hatırlarsanız en son kutu açıyorduk. on beş kutumuz var. Ve onları açacağız. Bu video çok montajlı olacak. Önce bu şunu yıkayalım ya. Ha böyle yıkadık. Evet. Kapatalım. Ee, göremedi. Ne yapıyor bu ya? Arkadaşlar siz de like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yemek istiyor, tamam. Muz. Bir de acı biber atayım. Çok kötü bir içecek oldu. İç şunu bakayım, öleceksin. Aa, sevdi mi? Şimdi seni sevmeyeceğim bir içecek yapacağım. Bununla bu. Çok kötü. Bunu iç bakayım. Kustu. Ama neyse. Oyun da oynayalım. Davul. En güzeli davul. La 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 la. Arkadaşlar bu arada hatırlarsanız en son ee, şu üstündeki kıyafeti görüyor musunuz? Heh, onu çıkartmıştık. Çok güzel. Ne yapıyorsun ya? Ee, şimdi davul çalalım. Şöyle sallayalım ve en güzeli bu. Kötüymüş. Kötüymüş. Tamam. Al. <laughs> Şuna bas. Aa, ya bu oyun oynanmıyor ki. Neyse. Ya basam. Basıyorum olmuyor. Bas. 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 Of. Öldürdük be. Neyse kutuları açmaya başlayalım. Sapan oynamak istiyormuş bu arada. Oynayalım. Tamam. Vurduk.
Vur. Vurdu. Vuracağım. Vurdum. Bence en eğlenceli oyun bu. Sapan oynayın. Bunun kafasına atın ama. Daha güzel olur. Bakın şimdi. Kafa kafasına atacağım şunu. Oldu. Hep bunun kafasına atmaya çalışıyordum ya. Şimdi. Aa, bu ne? Neyse, işe yaramaz. Bir şey daha. Evet. Bin uçağa bas gaza. Şimdi onuncu seviyede olduk. Sesim garip çıktı. Bunu açacağım. Şato. Aç. Ya bunlar ne yapayım ben? Yemek istemiyorum. Evet, sapan istiyorum. Para da istemiyorum. Bundan da istemiyorum. Bundan istiyorum işte. İşte bu çok güzel. Bundan tabii ki de istiyorum ya. Seç. Tamamdır. Uç bakalım. Sahile gidelim. Bu arada sahil daha iyi. Bakın şimdi. Bakın dört yemek verdi. Daha demin üç verdi. Bakın üç tane verdi. Daha demin iki tane. Sahil kesinlikle daha iyi. Bundan, bunlar önemli değil. İstemiyorum. İşte bunu istiyorum. Oo, işte bu. Çok güzel de bunu nereye takıyoruz? Mutfağı mı? Güzel olmuş. Güzel. Tamam, sevdim. Şimdi şöyle bayıltak. Ne gülüyorsun? Al. Arkadaşlar ne istiyorum biliyor musunuz? Şuradan girelim mağazaya. Bu arada video on dakika olacak. Hepsini açamayabilirim, onu söyleyeyim. Kukla istemiyorum. Aa, korkunç kukla. Bu ne ya?
Şu eline kukla verdim. Nerede? Neyse bir şey yaramıyor. Ee, şapka istiyorum. Bakın. İnşallah bu şapka çıkar. Bu değil. Bunu da istemiyorum. Bunu da istemiyorum. İşte bu. Bakın üstündekiyle uyumlu. Tamam. Başlayalım kutuları açmaya devam edelim yani. Hadi hadi şatodan çıkar bence. Şu, şundan çıkacak hissediyorum. Çok güzel ya. O şapkayı almak istiyorum. Bunlar önemli değil. Önemli olan o şapka. <clears throat> Bu da önemli değil. Aa bak bu güzelmiş. Bunu sevdim. Bu çok güzel. Seç. Tam da o... Neyse. Bir sürü kutumuz var arkadaşlar. Bir sürü. Hepsini açamasam da açacağım. Şunu alalım bu sefer. Bir videoda bunların hepsini bitirmek imkansız bence. Güzel. Tamam. Onunla yemeğim var ama bu kötü, ben bunu sevmiyorum. Aa, aa. Oha! Şaka mı yapıyorsun sen? Şaka mı yapıyorsun sen? Bu şaka olmalı. Bunu aldık. Oha, yuh. Ama keşke şey, bu çok güzel. Var ya, ben bunu istiyordum. Çıktı. İstiyordum gerçekten. Bu. Hadi güzel bir şey. Aa, aa. Yemek önemli değil. Bunlar hiç önemli değil. Önemli olan şey en sonda ne çıkacak. İşte bu çok güzel. Önemli de. Deneyelim. Evet. İstiyorum. Arkadaşlar. Bakın. Neyim var. Çok güzel değil mi? Dans etmiyor mu bu? Wow. Tı. Ama sesi kötü. Durun.
Hoppala. Neyse. Bir tane daha kutu açalım. Gerisini de sonra açarız. Tamam. Hmm, boş ver. Bunu da boş ver. Sapan iyi ama. Sapan çıkması iyi. Bunlara hiçbir şey yaramıyor. Hiç. Hmm. Hmm, çok da güzel değil ama neyse seçeyim. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Ama durun. Bu ne? Bu niye daha önce uyuyor? Anam osuruyor. Neyse uyuyun bakayım. Arkadaşlar bu video bu kadar ve bay bay.